Vespa çiftlik ekipmanlarının projelerinden bir tanesi daha. Çukurova Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi Uygulama Çiftliği. 185 hayvan için. Yem yolu. Bu alan buzağlar için, büyükbaş ineklerimiz için, sağmal inekler için yatak durak demiri, bireysel yataklarımız, seyirci yolumuz, Vespa çiftlik ekipmanları. Şöyle Çukurova Üniversitesi. Vespa çiftlik ekipmanları olarak çok kısa bir sürede teslim ettik. Sözleşme tarihinden çok çok önce bu işler teslim edildi. Yakında çiftliğimiz faaliyete geçecek. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çiftliğimiz çok büyük. Vespa çiftlik ekipmanları.